Gel de bu şiirin içinden çık şimdi Özlem.
Vallahi çıkılamaz. Kalınır oralarda, öyle o satır aralarında dolanırsın. Of.
Sen bilemezsin buraları okuduk geçen programda.
Evet. Evet.
Şimdi de yazmış ki bazen gitmek gerekir.
Gitmek gerek. Çok güzel. Ay.
Gelsin.
Gelsin.
Bazen gitmek gerekir. Hiç dönmemek üzere. Her şeyi unutmak ve hiç orada bulunmamışçasına. Öyle bir gitmek gerekir ki hatıraların da canı cehenneme. Yansın, kül olsun tüm anılar diyerek. Kalmak neyi değiştirir ki sevilmedikten sonra? Yüzüne gülüp de arkandan atıp tutanlar olduktan sonra neyi değiştirir ki dört bir yanını kötü insanlar sardıktan sonra? İşte böylesi bir ortamdan gitmek gerekir. Helallik bile istemeden tüm günahlarınla gitmek gerekir. Ah, gitmek gerek canım. Bana sabret deme. Bugünlerde geçer diye masallar okuma. Gitmek gerek yol yakınken, fırsat varken ve hala nefes alabiliyorken.
Gitmek gerek. Kurtlar sofrasına oturmadan, kendi ırkından beslenmeden, hostunu alarak öylece gitmek gerek. Yok yok. Yok canım yok, bir saniye daha kalacak. Takatim yok. Ne kitap okumanın, ne sigara içmenin, ne de tesbih çekmenin bir faydası da yok. Belki de bazen değil, her zaman gitmek gerek. Değerinin su gibi aktığı, gözyaşlarının dudaklarını ıslattığı ve kimsenin acından öpmediği yerden gitmek gerek. Gitmek gerek. Daha kötüsünü görmeden, yüreğinden daha fazla derin yaralar açtırmadan. Kendine gitmezsen, adam değilsin dedirtmeden, elini kana bulamadan, tüm cesaretinle, tüm yüreğinle gitmek gerek. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Gitmek gerek. Gitmek gerek. Muhsin Işık yazmış.
Valla Muhsin Üstadım böyle dedim ki kalbi ikiye böldün yani. Ama doğru söylüyor.
Bazen, bazen,
Bazen gitmek gerek. Gitmek gerek.
bazen kendinden de gitmesi gerekiyor insanın.